Bir ben gidiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Aha, iki nefer geldi. Aa, gördüm. İki nefer de solumuzda var idi. Buhara hara gitti lan. O hara Girdi ya. Altan, koş. Kaç Saniye O dört ha. Hayal oldu. Düşman tarafı. Bu evde. şey. Arkadaşlar ben gidiyorum hakkınızı helal edin. Ona da biz. Ay yo endemonda almışsın yine. Yani. Hı, ner atam el alacaklar bizim. Oy birinde tüpürmüz. Hı. Tüpürmüzde de var gel bura. Aşağı evlerde var. Yanımızda var. Yanımızda yanımızda. Aldım bunu. Arka oynayız bize. Arka bayak çevirler. İlahi ortada kaldı. Aşağı oynamak lazımdı. Allah. Allah Aşağı aşağı. Baydım oraya oynamak lazımdı diyor bura. Düz hasarın kırağındadı. Açık gedirəm. Altan. dilərəm. Al mərhəbə. O, bura hara? Çəkə, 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 çəkə mən <laughs> tərəfə keç. Kontrolu ona təddim imkan vermədiyim. Keç. Ay indi yələ. <laughs> e mən e tərəfə keç. Yox, yələ. Mən altanlara oynamaq lazımdır. AB dey başımızın üstü. Ağabey. Altan. Gəl, e şey abi. Sen öbür taraftan Allah! Almış değil mi az Geldim işte dostum. Orada da herhalde. Aa orada da. Geç şimdi meşgul ol. Ağzı mazı hemle hemle. Al tamamı görmürsen al. Buranda görmür değil Marked mi? Rush eliye sesini yanımızda oh ses mi? var. <laughs> Bot <gibi. Ooh>. <gülüyor> <gülüyor> Bu arada, böyle hikaye Bu bu sefer oyna. Tam baya. Düz önündedir. Buradadır. Mark the location. Bayılma Oyna. Ay akımın dur uzan hane. Cereyan bitirmezdim. O canımıza verip 2 saatte. Ya çok bugaya da bu. dur. Bu, Kolye de sen var abi. Olabilmez. Valla burada emrimde de var götürdüm. Gelen var. Sistem. Avcı baba o idi. Avcı neredesin avcı 3 saat sen aktar aşağıda aşağıda drop tərəf baş məna bu tərəfə incə götür <laughs> başına vurmamağıl oldu lan elə öldüm adamcı mən də onu aparırdım gəldicə başına vurmamışam ancaq vallahi sən ondan ki belə quruqlaşdın Başı cəhənnəm, sən onu belə vurdun, böyük şeydir. <laughs> Mən çöldəmirdim belə bu təzyiq. Deməli axşama qədər dedim burdayam. Aha. Sən oynadın? Burdadı var. Düz atmışam. Ay əm oğlu, niyə otdun? Ay ay vurdumu? Burda mə başımda. Sən oynadı bu. Yo, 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 yo. Adam da gözdə bir gerəy qalanın yaxınlaşaq, oyun çıxarsan burdadır. Gəl, gəl, gəl. Məzələndir, çatmışam he mən. Adamın cibinə mərmi yığıram, oyun yax nədir? Xaloğlu, burda bir nəfər bayitmişəm, onu alıb gedirəm. Burdadır. ya sınırlı söz. çocuk oh, ama. Hava önünde de önünde. O... Adam burada. biri oradaydı, biri arkada. Gel arkaya oynayın. Arkam Arka var bir tane sniper. Bu burada. <laughs> Gel ona. Aldım onu aşağıdan. Ya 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 ya. Bu hardan vur ya la. Bak bu kayadadır da. Hay billet. Molotov sen çektin ha? Yo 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 yo. Bu ne özünü yandırır? <laughs> bu... Kimse sen adamdı ya. <laughs> Onun yüzü... Gözün... Burada adam var. Marked location. Baksın, Bu onun adamı <laughs> da Gözlem kuşkurdum da Bu da. adam <laughs> Arka gel vuracakım şey mı? Bu, Bu ne inir bu ne uzanıp bura? Düz atmıştım işareti. Sağa çıxır. Biri de burada. İkisi de orada da yani. Gördüm ha. Oy, çor attım. <laughs> ben de mənim bayıldı acaba. Arkadaşım bayıldı. <laughs> Bu niyə uzanıb ora? Mən overdir elə. Məndə biraz var axı korluq arada. Arada bir tutur ar <laughs> arıxan. Noxar, böyüyə. <laughs> Oynayaq ora. Nəsə xal oğlu biraz ürəkli oynayır. Bu bot idi deyirsən? Yani regimşem kimi pervanelerin eşkine Adam beni görür Ben adamı görürüm Vurdu Ne oldu benim bu Üçük ben suma Soldan da Yok ne soluk buna Hem onu göre Onu baydım Böyle gaya Buranı da yana Bu da adam var bu bu buranı alalım Marked bir tane location. Önümüzü de. Hmm. Önümüze head. Ah. Böyle gayet adam var. <laughs> Hadi. Burada. Baba burada adam. onu bir tane adam var. Watch oynama out. oynama oynama oynama. Cover. Oynama. Sağ sen göreceğim. Arkaya çekilecek ya. Arkaya çekil, arkaya çekil, arkaya çekil. Aa. Allah aktire şu da ben. Allah başka takım geldi. Bitirdiler bunu. Geri çekme tarafı git. Bun adam gəlsə bir avurçuluq sənin. Bunları bir-birinə qırdırdı, qaqaşsan. Biz araş eləyənib yuxarıdakı vurdu, mən də onu vurdum. Çox. Çox ibnə kimi oynamışam buram. Gör gör. Burdadılar. Bunlar görəsən təlaşmaca yerlərin. Məncə alan bizdədir. Prosta keçmək də lazım, de görən. Abi bu bura attılar sizi? Yakındadılar, şey, yakındadılar. Koy şey, o da bitti ki. adam yine var yarı, orada. Yarı yarı bin efendim. Ya, oldu. sana oldu. Bin efendim, daha Hemen sorun. Gönder, gönder. Bu kulübe kimin arkasında durur be deylesin. Arkada geldi adam. Sen o ağzımızı kaşıyacak o. Oh. Baba baba ba, oradan çıktı bir şeyimiz oldu. Altan koş. Çıktı. Adam çıktı. O hazır. Biri de solda. Burada burada. Oynadık. Hı hı. Bak bu gayet olmalı. Arkada arkada. Bunlar niye böyle oynuyorlar ya la? Gel arkadaşın oynaya o bir nefere. Ya, ya bu yok aç diye bu yere girdi ara girdi. Ya şu burada ol. Aha. Aha. Oyna ona. Sen ortada kal. Orada ellerde Ellerde. Kal... Solda sol tepe sol tepe bura. Bildim bildim. Location. Altan koş. Cəmi 41 dənə mərmim var. Başım üstündə adam. Çalan vurdum ona. Qaba qaçacaq. Altan koş. Allah Allah da çıxın da. Tezden gayet tuh geldi dropun yanına. Adam burada bayak çi bayak çi. verdi sen bayıldan. Bomba. Orada gördüm. Kaç oyunu verebilir ha. Özümüzü partta da. Yok kardeş. Vermeyek. Ben bu gün oyunu Başım bırakayım. <ha? gülüyor> Tekik <laughs> burada gördüm. Sol açıldığını da gördüm. Ama aday kaçır. Vur. Location. Vur Altan koş. Allah Ka her ne atırsan atla tez ol. Oh. <gülüyor> <gülüyor> ayağından vurdum bakalım. <laughs> Başka kala kala ayağından niye vurursam mesela. Assın kabına orada